Başkanlık Divanımızın birbirinden kıymetli üyeleri, Merkez Yönetim Kurulumuzun ve Merkez Disiplin Kurulumuzun değerli başkan ve üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, ülkü ocaklarının birbirinden kıymetli pırıl pırıl gençleri, hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli ülküdaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi, Türk milletine verilen tarihi bir sözün, Türk tarihine duyulan bir vefanın kurumsal kimliğidir esasında. Bizler nasıl ki liderimize sadakatle bağlıysak, Milliyetçi Hareket Partisi de Türk milletine ve cumhuriyetine sadakatle bağlıdır. Attığım, adım attığımız, yürüttüğümüz her faaliyette, ortaya koyduğumuz her politika Türk milletinin ve devletinin menfaati doğrultusundadır. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dır, Milliyetçi Hareket Partisi de Ankara merkezi bir siyasetin adıdır. Nasıl ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün karakteri bağımsızlıktır, Milliyetçi Hareket Partisi de bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin bağrındadır. Milliyetçi Hareket Partisi şairin doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın dediği şafağın ufkundadır. Allah başımızdan eksik etmesin. Milliyetçi Hareket Partisi lider Devlet Bahçeli'nin yolundadır. Kıymetli dava arkadaşlarım, şanla, şerefle yüz yılını tamamlamış Türkiye Cumhuriyeti bölgesinde önemli bir güç haline gelmiştir. Artık bu coğrafyada ülkemizi hesaba katmadan hiç kimse hesap yapamayacaktır. Gücümüz ve etkinliğimiz arttıkça elbette ki bir takım karşı faaliyetlerin gerçekleşmesi de muhakkaktır. Onun için gün birlik günüdür. Gün tarihe ve geleceğe verdiğimiz sözlerin etrafında daha kalabalık bir şekilde birleşme günüdür. Ve şuna inanın, gün alemde şer tükenmese de Oğuz'da erin tükenmeyeceğini tüm dünyaya gösterme günüdür. Değil bugünümüzü, gelecek günlerimizi de karanlığa boğmak isteyenlerin farkındayız. Ancak atladıkları bir şey var ki o da Türk milliyetçilerinin sarsılmaz, geçilmez ve boyun eğmez bir duruşudur. Bu dik duruş ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin liderinin şahsında temayüz etmiştir. Dolayısıyla liderimize sadakat ve vefa göstermek insani duygudan öte bizler için önemli bir vazifedir.
O bizi hiç yanıltmadı. O bizi hiç yarı yolda bırakmadı. Yalnız bırakmadı. Önce ülkem dedi ve ardını düşünmedi. Zorluklara asla boyun eğmedi. Tıpkı Başbuğ Alparslan Türkeş'in bizim yolumuz dikenlidir, ayağını seven gelmesin dediği gibi dün yürüdüğümüz yolda ayaklarımıza ve ardımıza bakmadık. Bugün de genel başkanlarımız, genel başkanımızın ardında yine ayaklarımıza bakmayacağız. Ne var ki içimizde hepimizin bildiği üzere ayaklarını sevenler oldu. Şahsi ikballeri uğruna bir vefasızlık örneği olarak aramızdan ayrılıp farklı yerlere savrulanları hepimiz gördük, görüyoruz. Ahde vefa imandandır düsturunu çiğneyenlerin gideceği yol bizim açımızdan karanlık ve çamurlu bir yoldur. Başbuğ Türkeş'in dalından kopan yap- yaprağın yönünü rüzgar tayin eder sözünü unutanların kapıldığı rüzgarla bir meçhule savrulması kaçınılmazdır. Vefa, değerli dava arkadaşlarım, bizim hareketimiz açısından son derece önemlidir. Bizler için vefa gerçekten de bir iman meselesidir. Hangi, hangi makama gelirseniz gelin, vefanız yoksa makamınızın da hiçbir değeri olmayacaktır. Aziz dava arkadaşlarım, dün bizi mezhep ve etnik kimlik üzerinden bölmeye çalıştılar. Ama başaramadılar ve başaramayacaklar. Çünkü Türk milletinin kültürel kodlarında ayrım yoktur, öteki beriki yoktur. Kendinden farklı görmek yoktur. Türk milletinin sinesinden bir cevher gibi çıkmış Milliyetçi Hareket Partisi de bu kodlarla siyaset yapmaktadır. Başbuğumuz demişti ki, Kürt ne kadar Kürtse Türk de o kadar Kürttür. Türk ne kadar Türkse Kürt de o kadar Türktür. Bugün de, bugün de lider Devlet Bahçeli Ziya Gökalp'e atifle, atıfla diyor ki, Kürtleri sevmeyen bir Türk varsa Türk değildir. Türkleri sevmeyen bir Kürt varsa Kürt değildir. Dolayısıyla dün ne dediysek bugün de aynı noktadayız. Türk milletinin tamamını kucaklayan fikri müktesebatımız bugün oluşmamıştır. Fikri müktesebatımıza dün olduğu gibi bugün de sımsıkı sarılmaktayız. Bizim Türk milletine duyduğumuz derin sevginin kaynağı bizatihi Türklüğün kendisidir. Siyasi eleştiriler demokrasinin gereğidir. Ancak bizim Türk milletine beslediğimiz sevgiyi eleştirmek hiç kimsenin hakkı da haddi de değildir.
Altılı masa etrafını tavaf edenler bizi anlayamaz. Anayasanın ilk dört maddesine göz dikenler, devlet denildiğinde gözümüzde beliren pırıltıyı, parıltıyı fark edemezler. Ana dilde eğitim safsatasına kapılanlar bizim Yunus gönlümüzü bilemez. Türklüğü etnisiteye indirgeyenler bizim mefkuremizle boy ölçüşemezler. Bizim kıblemiz nettir ve o kıbleden hiç şaşmadık. Biz yağmur nereye yağarsa tarlayı oraya çekenlerden olmadık. Karnımız hiç ağrımadı çünkü hiç ham yemedik. Herkes bilsin ki Milliyetçi Hareket Partisi liderinin emrinde emin adımlarla doğru bildiği yolda bundan sonraki süreçte de ilerlemeye devam edecektir. Değerli dava arkadaşlarım, dünya eski dünya değil. Artık küresel ölçekteki değişimler ve gelişmeler Türkiye Cumhuriyeti'ni de etkilemektedir şüphesiz. Anadolu topraklarında huzurlu ve güvenli yaşamak adına bizlerin de etrafımızdaki gelişmelere göre önlemler ve atılımlar yapmak birer mecburiyettir. Bu mecburiyet bir başka mecburiyeti doğurmaktadır. O da ülke içerisindeki birliğimizi muhafaza etmektedir. Ülkemizin istikrarlı, kararlı ve emin adımlar atması Cumhur İttifakı'yla mümkün kılınmıştır. Cumhur İttifakı Türk milletinin birlik andıdır. Cumhur İttifakı milli mutabakatımızın feraset nişanıdır. Cumhur İttifakı'yla birlikte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ülkemizi iki ileriye taşıyan iki ana unsur haline gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Genel Başkanımızın ortaya koyduğu irade sayesinde Türkiye Cumhuriyeti pek çok alanda ivme kazanmış ve bu iradeyle güçlü Türkiye mesajı tüm dünyaya ulaşmıştır. Özellikle savunma sanayisinde gösterilen başarı bile bu topraklara gönülden bağlı herkes için bir gurur kaynağıdır. Tüm dünya Türkiye Cumhuriyeti'nin hızlı yükselişini seyrederken ne vahim bir acıdır ki içimizdeki mankurtlar bu yükselişten de rahatsız olmuşlardır. Onların da işi zor. Gökyüzüne bakacaklar, adını Sayın Genel Başkanımızın verdiği Milli Muharip Uçağımız Kaan. Yere bakacaklar, ana muharebe tankımız Altay. Denize bakacaklar, hücum gemimiz T C G Anadolu. Yani kafalarını nereye çevirirlerse çevirsinler bir ihtişamla karşılaşacaklar. Böylesi bir durum elbette ki gayrimilli unsurların tümünü rahatsız edecektir. Her şeyin farkındayız. Yalnızca savunma sanayindeki atılımlarla değil, toplum hayatımızın hemen her alanında yapılan milli çalışmalarla içimizdekileri ve dışımızdakileri de rahatsız etmeye devam edeceğiz değerli dava arkadaşlarım.
Cumhur İttifakı'nın bileşeni olan Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet müreffeh bir ülke olması adına tarihi bir sorumluluk üstlenmiştir. Bu sorumluluk bizler için siyasetin çok ama çok ötesinde bir anlam ifade eder ki, Türk milliyetçiliği fikrini benimsemiş her teşkilat mensubumuz bu anlamda, bu anlamın Türk milletini karşılıksız sevmeyi ifade ettiğini de gayet iyi bilmektedir. Anadolu coğrafyasında Türklüğün mukadderatını her türlü çıkarın önünde tutan Milliyetçi Hareket, bugün lider Devlet Bahçeli'nin emrinde ve izinde Türkiye Cumhuriyeti'ni gelecek muhteşem bir geleceğe hazırlama gayretindedir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu geleceğe beraber taşıyacak Türk ve Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Bizleri değerli arkadaşlarım, günlük siyasi sığ tartışmalarla meşgul etmek isteyenleri görüyoruz. İftira ve ithamlarla motivasyonumuzu bozmak isteyenleri de görüyoruz. Küçük hesaplarla bizlere istikamet çizmek isteyenleri de görüyoruz. Biz her şeyi görüyoruz. Lakin onların da görmesi ve bilmesi gereken bazı hususlar var. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'yiz. Bizim destansı bir mazimiz, efsaneye malik bir geleceğimiz vardır. Bizim bir hak davamız, zafere muktedir bir mücadelemiz vardır. Bizim bir kızıl elmamız, vazgeçilmez bir yeminimiz vardır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'yiz. Bizim kutlu bir sevdamız vardır. Biz bir söz verdik. Asırlar öncesinde Ötüken'de tuğ kaldıranlara, Türkistan'dan Balkanlara dek bayraklaşanlara, Anadolu'yu vatan kılan kahramanlara söz verdik. Kürşat'a, Alparslan'a, Osman Batır'a, Gazi Paşa'ya söz verdik. Arkadaşlar biz bir söz verdik. İlk selamımız Ruhi Kılıçkıran'a, sonbaharımız Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na, Ankara'da Mustafa Pehlivanoğlu'na, Kırıkkale'de Baki Yeşiloğlu'na, Eskişehir'de Gün Sazak'a söz verdik. Biz Türk milliyetçileri Başbuğ Alparslan Türkeş'e ve Genel Başkanımız, bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'ye bir söz verdik. Sözümüzü bu salonda yeniden tekrarlayalım. Vefalı olacağız ve asla satanlardan olmayacağız. Kimse unutmasın ki ülkücünün verdiği bir söz aldığı her nefesten daha kıymetlidir. Bu kıymetin hakkını tutup kaldıranlara selam olsun. Buraya kadar teşrif edip bizleri bahtiyar kılan siz değerli dava arkadaşlarıma en derin muhabbetlerimi sunuyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Saygılar.